Bu videoda tüm Taçsız Prenses oyuncularının gerçek yaşlarını göreceğiz. Seda Akman. Seda Akman, İştar rolünü oynadı. on üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş sekizde doğdu. Seda Akman'ın şu anki yaşı kırk beş. Elif Kurtaran. Elif Kurtaran masalı canlandırdı. iki bin on dörtte doğdu. Elif Kurtaran'ın şu anki yaşı dokuz. Sümeyye Aydoğan. Sümeyye Aydoğan, Yağmur'u canlandırdı. iki Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda doğdu. Sümeyye Aydoğan'ın şu anki yaşı yirmi üç. Tolga Tekin. Fuat'ı Tolga Tekin canlandırdı. on dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte doğdu. Tolga Tekin'in şu anki yaşı kırk sekiz. Lia Su Elez. Aybüke rolünü Lia Su Elez canlandırdı. iki bin on dörtte doğdu. Lia Su Elez'in şu anki yaşı dokuz. Mustafa Kırantepe. Mustafa Kırantepe Şahin rolünü oynadı. yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda doğdu. Mustafa Kırantepe'nin şu anki yaşı kırk üç. Merve Şen. Merve Şen on bir Temmuz bin dokuz yüz doksanda doğdu. Şu anki yaşı otuz iki. Feride Çetin. Feride Çetin, Şirin rolünü oynadı. beş Kasım bin dokuz yüz seksende doğdu. Feride Çetin'in şu anki yaşı kırk iki. İsmail Hacıoğlu. İsmail Hacıoğlu, Evgen rolünü oynadı. otuz Kasım bin dokuz yüz seksen beşte doğdu. İsmail Hacıoğlu'nun şu anki yaşı otuz yedi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Öyleyse lütfen beğenin ve See the Sky için subscribe.